Geçtiğimiz ay Kemerburgaz Caddesi'nde yaşanan kazada ters yönde seyreden hafif ticari araç, Acun Ilıcalı'nın kullandığı motosikletle çarpışmış, Ilıcalı ve motosikletin arkasında bulunan kızı Banu Ilıcalı Ceyhun, hafif yaralanmıştı. Ilıcalı ve kızı, daha sonra sağlık ekipleri tarafından ambulansla özel bir hastaneye götürülerek tedavi altına alınmıştı. Koluna platin takılan Acun Ilıcalı, üç günlük tedavisinin ardından taburcu olmuştu. Şimdilerde eski sağlığına kavuşan ünlü isim, birkaç gün önce yirmi milyon dolar, yaklaşık üç yüz yetmiş milyon Türk lirası, değerindeki yeni yatıyla adından söz ettirmişti. B A L M Y olan yat, altı kompartmana sahip. kırk yedi nokta iki metre uzunluğundaki yatta bir master suite ve dört ilave kabin arasında on kişiye kadar kalınabilir beş yatak odası bulunuyor. O arada, mürettebat odaları da sekiz personel kapasiteli, beach club ve havuz yat, güvertede bir oturma ve güneşlenme alanı da dahil olmak üzere geniş güverte alanlarına sahip. Süper yat güneşlenme güvertesi, spa havuzu ve arka şezlonglar için bir alan, korunaklı kokpit, muhteşem deniz manzarası için kıç tarafına bakan bir oturma alanı içeriyor. Yatta ayrıca ayak tenisi sahası ve açılır beach club da bulunuyor. Canım kızım öyle tatlısın ki ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı'nın, Şeyma Subaşı ile evliliğinden olan kızı Melisa dokuz yaşına girdi. Kızının doğum gününü pasta keserek kutlayan Ilıcalı, birlikte çekilen fotoğraflarını Instagram'dan paylaştı. Ilıcalı not olarak, canım kızım öyle tatlısın ki. Bugün bir yaş daha büyüdün. Allah sana hep güzel yaşlar nasip etsin, büyü ama hep babanın küçük prensesi ol yazdı. Fotoğrafın altı nazar boncuğu emojileri ve maşallah yazıları doldu. Acun Ilıcalı'nın Banu, Yasemin, Leyla ve Melisa isimlerinde dört kızı, Begüm adında da bir de torunu bulunuyor. Özel hayatım üç sezonluk pembe dizi olabilir. Öte yandan Acun Ilıcalı, geçtiğimiz aylarda Dailma ile verdiği röportajda, iş hayatından özel hayatına kadar merak edilen her soruya yanıt vermişti. Şeyma Subaşı'ndan boşandıktan sonra Ayça Çağla Altunkaya ile aşk yaşayan T V sekiz kanalının sahibi, özel hayatına dair ilk kez bu kadar açık konuşmuştu. Kişisel hayatım iki veya üç sezonluk bir pembe dizi olabilir, diyen Ilıcalı, özel hayatım biraz ilginç olduğu için Türkiye'de on yıl üst üste en çok haberlerde yer alan kişi benim, ifadelerini kullanmıştı. yirmi dört yaşında iflas ettim, Acun Ilıcalı, açıklamasının devamında şunları söylemişti, yirmi yaşında evlendim, yirmi bir yaşında baba oldum. yirmi iki yaşında ailemi trafik kazasında kaybettim. Kızım arabanın içindeydi. on beş kırık kemikle hayatta kaldı. yirmi üç yaşımdayken bir motosiklet kazası geçirdim ve arkadaşım yanımda vefat etti. yirmi dört yaşımdayken iflas ettim ve bir işim yoktu. Hayattaki her olumsuzluğu yaşadım.